Çetin!
Sen gerçekten bir aptalsın. Senin yanından gelip benimle yatıyor ya.
Bakmaya gelince kızın, laf etmeye kalkınca babası değilsin.
Onun hırs yaptığı tek bir şey var. Onu da alınca senin de diğerlerinden bir farkın kalmayacak.
Sende olduğu gibi mi yani?
Biricik. Kızın da harikaymış.
Aclan da yakışıklı çocuk tabii. Annen de sana ancak yeter zaten.
Ne diyorsun sen?
Geçen gece ikisi de buradaydı. Dudak dudağa.
Anne ne yapacağımı bilemedim, bir anda oldu.
Ben seni böyle sorumsuz mu yetiştirdim?
Bunlar kız hakkında bir kumar mı ne bir çeşit bir şey oynamışlar. Benim oğlan tavlayamazsın demiş. Seninki de tavlarım demiş.